Merhabalar arkadaşlar. Bugün felsefe dersiyle ilgili bir video çekiyorum. Konumuz bilim felsefesi. Hem 10. sınıfta karşımıza çıkıyor hem de TYT dediğimiz temel yeterlilik sınavında karşımıza çıkıyor. O halde çok vakit geçirmeden hemen başlayalım. Öncelikle bilim. Bilimin tanımıyla başlayalım. Gözlem sonucuna dayanan genellemeleri doğrulama etkinliğidir. Yani arkadaşlar bizim buradaki amacımız genellemeleri doğrulama olacak. İşte biz bu etkinliğe bilim diyoruz. Önemli bir madde, bilim felsefesinin sistemli biçimde ilk kez Francis Bacon ele alıyor. Arkadaşlar Francis Bacon bir filozoftur. Bu isim gerçekten sınavlar için önemlidir. Şimdi arkadaşlar biz bilim anlayışını ürün ve etkinlik olarak ikiye ayıracağız. Öncelikle ürün olarak bakalım. Ürün, bilimi anlayabilmek amacıyla bilim adına ortaya sunulan eserlere bakmamız gerekiyor. Ve bilim ürüne göre nesnel özelliktedir. Bu düşünceyi de neopozitivizm felsefesi savunur. Bu da arkadaşlar çok önemli bir kavramdır. Etkinliğe bakacak olursak bilimi anlamak amacıyla, bakın ikisi de bilimi anlamak amacıyla oluşmuş şeyler. Bilimi anlamak amacıyla bilim insanlarının yaşayış şekline, inançlarına ve değerlerine, kültürlerine bakılması gerekiyor. Çünkü bilim insanlarının görüşlerinin şekillenmesinde doğup büyüdüğü ortam, inançları, dini inançları, yaşayış biçimleri, değerleri, kültürleri etkili. Bilim insanlarının görüşlerinin şekillenmesinde bunlar büyük bir rol oynuyor. Ürünü hani bilim anlayışında ürün ve etkinlik bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi de bilim felsefesinin temel sorularına gelelim. Bilim nedir? En temel sorusu aslında. Bilimsel yaklaşım nedir? Bilimsel yöntem nedir? Nasıl bir yöntem izleriz? Ve bilimsel sonuç nedir? Her şeyin bir sonucu vardır. Bilimsel sonuç nedir? Bu sorular arkadaşlar çok bizim açımızdan önemli. Şimdi bilimsel yöntemin aşamalarına gelelim. Arkadaşlar 6 tane aşamamız var. Problem aşaması, gözlem aşaması, hipotez aşaması, deney, teori ve yasa aşaması. Arkadaşlar yanlarını uzun uzun açıklamalarını yazdım. Zaten az çok anlaşılıyor ama ben söz olarak söyleyeceğim. Problem aşaması arkadaşlar incelenecek konuyla ilgili sorunlar net bir biçimde ortaya koyuluyor. Burada belirleniyor. Biz önce neyle ilgili bir bilimsel yöntem için neyle ilgili bir araştırma yapacağız? Bunun için öncelikle problem aşamasını bilmemiz gerekiyor. Sonra gözlem aşaması. Problemle ilgili verileri topluyoruz. Sınıflandırıp düzenliyoruz burada. Ve böylece problemin sınırlarını adeta çizmiş oluyoruz.
Gözlem de bunun için çok önemli. Hipotez aşamasına gelince, hipotez aşaması ise verilere dayalı denenmemiş çözüm önerisi hazırlanır. Bakın, denenmemiş olması önemli. Buradaki elde ettiğimiz verilere dayalı olacak. Deney aşaması herkesin düşündüğü gibi olayların nedenini bulmak için belli başlı olaylarla hipotezimizi sınıyoruz. Bakın, çözüm önerisini biz hipotezi sunuyoruz ve bu çözüm önerisini sınıyoruz. Nerede? Deney aşamasında. Teori aşamasında ise eğer biz hipotezimiz, bizim yapmış olduğumuz hipotezimiz deney aşamasında doğrulanıyorsa teori oluşuyor. Eğer doğrulanmıyorsa tekrardan biz hipotez kurmaya gidiyoruz. Tekrardan biz burada hipotez kuruyoruz. Sonra yine deney yapıyoruz. Sonra da biz burada teori aşamasına geliyoruz. Bu sefer olursa mesela yasa aşamasına doğru geçiyoruz. Yasa aşamasına gelince de doğrulanmış hipotez olan teori sayılarla ifade edilirse yasa ortaya çıkar. Şimdi mesela örnek verelim. Yerçekimi yasası. Mesela teoriye örnek verelim. Büyük patlama veya Big Bang teorisi mesela. Teori neydi? Hipotez doğrulanıyorsa teori oluşuyor. Doğrulanmıyorsa yeni bir hipotez kuruyorduk. Yasa peki niye yasa olmamış mesela bu büyük patlama? Çünkü yasa olması için teorinin sayılarla ifade edilmesi lazım. Yani resmi olarak hani kanıt adeta dememiz lazım ama büyük patlama tam olarak kanıtlanamadığı için teori aşamasında. Yarın öbür gün belki yeni çıkan verilerle yasa aşamasına da geçebilir. Ve arkadaşlar son olarak da bilim ve felsefenin özellikleriyle devam edelim. Bakın, bilim ve felsefeyi iki başlık altında ayırdım. Bilim arkadaşlar nesneldir. Felsefe ise merak ve şüpheye dayalıdır. Bilim sınanabilir. Felsefe eleştirici ve sorgulayıcıdır. Bilim ilerlemecidir. Felsefe ise yığılımlı bir şekilde ilerler. Biri bir şey koyar, biri bir şey koyar. Böylece yığılımlı bir şekilde ilerleme sağlanmış olur. Bilim insanlığın ortak mirasıdır. Bütün insanlar için. Felsefe o da insanlığın ortak mirasıdır. Buradaki özellikler de gerçekten bilmemiz gereken önemli özellikler idi. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Bilim felsefesini de 6 dakikalık, 5 dakikalık bir videoyla bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.